Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir şekilde az malzeme ile hazırlayıp derin dondurucuya kaldırıp istediğiniz zaman çıkartıp yiyebileceğiniz ev yapımı bisküvili CocoStar dondurma tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum.
Baba, iyi misin?
2 su bardağı tamamen soğuk olan sütü kabın içine alıyorum. 2 poşette toz krem şanti ekleyeceğim ve mikserle yaklaşık 5 dakika yüksek devirde kıvam alıncaya kadar çırpacağım.
Gördün mü ya? Ha? Ulaşamadım neredeyse. Merak ettim.
Videoyu izlerken beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Kimlerin nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Yazdığınız, yaptığınız yorumlarla bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Şimdi yine klasik su bardağı ile 1,5 su bardağı Hindistan cevizini ekliyorum ve karıştırıyorum. Bir paketten daha az, toplamda 24 tane sade petibör bisküvi kullanacağım. Kakaolu bisküvi ya da burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Ve böyle bir ayarlanabilir kalıp içinde hazırlayacağım. Kalıp kullanmanız kesinlikle şart değil. Servis tabağı üzerinde kalıp kullanmadan dizip yerleştirebilirsiniz. Ya da kare borcam içinde hazırlayabilirsiniz. Ya da yine alternatif veriyorum. Plastik kare ya da dikdörtgen bir saklama kabı varsa onun içinde de hazırlayabilirsiniz ve o şekilde direkt kapağını kapatıp dondurucuya atabilirsiniz. Sonrasında içinde kolaylıkla kesebilirsiniz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bisküvilerin yarısını kalıbın içine yerleştiriyorum. Hazırladığım Hindistan cevizli krem şantinin tamamını bisküvilerin üzerine alıyorum ve eşit bir şekilde yayacağım. Bu arada istediğiniz herhangi bir şey ekleyebilirsiniz içine. Meyve olabilir, çikolata olabilir, fındık, fıstık, ceviz olabilir. İsteğe göre bunlar da eklenebilir.
Krem şantiyi eşit bir şekilde yaydım. Üzerine düzleştirdim. Şimdi bisküvileri aynı yöne, aynı sıraya gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde derin dondurucuya kaldıracağım ve 2 saat kadar bekleteceğim. Tamamen donduğunu anladıktan sonra derin dondurucudan alın. Belki buzdolabına göre de değişebilir donma süresi. Kesilebilir, donmuş bir kıvama gelmesi gerekiyor. Daha uzun bir süre de bekleyebilir bu arada. O zaman da dondurucudan çıkarttıktan sonra kesmek için bir 20 dakika kadar bekleyin lütfen. Evet, derin dondurucudan aldıktan sonra kalıbı da çıkarttım. Şimdi bisküvilerin arasından kesiyorum. Ben kesmek için böyle hamur kesici aparat kullandım. Bıçak ile de kesebilirsiniz tabii ki. Bu haliyle de çok güzel ama ben şimdi lezzetine lezzet katacağım ve çikolata ekleyeceğim. Çikolata sevmeyen yoktur. Yaklaşık 80 gram kadar çikolatayı benmari usulü olarak erittim. Buzdolabı poşetinin içine aldım. Ucunu kestim ve bu şekilde sıkıyorum. Hepsinin üzerine çikolatayı sıktım. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi tekrar derin dondurucuya kaldıracağım ve çikolatanın tamamen donması için yaklaşık bir 5 dakika kadar bekleyeceğim.
Görüntü olarak gerçekten muhteşem oldu ve çok kolay bir şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi herkes kolaylıkla yapabilir. Hazır olarak satılan paketteki bisküvili dondurmalar gibi oldu. Ben tek farkı olarak Hindistan cevizi kullandım. Daha önce bahsettiğim bisküvili dondurmalara benzer başka bir dondurma tarifi de vermiştim. Onu kanalımda bulabilirsiniz. Elle tutularak, ısırılarak da yenilebilir ama böyle bir servis tabağında da servis edilebilir. Ben şimdi bıçak ile keserek size nasıl olduğunu göstereceğim. Lezzetiyle, dokusu ile ve görüntüsü ile harika bir dondurma oldu. Evde yapılabilecek kolay bir dondurma tarifi. Yenilebileceği kadarı alınabilir. Kalanı da böyle bir saklama kabı içine alınarak derin dondurucuya kaldırılabilir. Evet, videonun da sonuna geldik. Bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de yorum bölümünde olumlu olumsuz görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tümü olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu kolay dondurma tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.